Değerli izleyenler, İstanbul Beyoğlu Evlendirme Dairesi'nin bahçesinde, şöyle ha, kapatmıyorum değil mi? Evlendirme Daire'nin bahçesinde ki ben de orada evlenmiştim. E, orada bulunan oturma alanları ve yürüyüş yolundaki e, tahta malzemeler alev alev yanmaya başladı gece saatlerinde. Birçok noktadan göründü alevler. İtfaiye ekipleri hemen müdahale etti. Bir itfaiye eri o müdahale sırasında yaralandı. Gördüğünüz bu yangın Beyoğlu Evlendirme Dairesi'nin bahçesinde saat sıfır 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 sularında meydana geldi. Bahçede bulunan tahta yürüyüş yolu ve dinlenme alanlarındaki malzemeler bilinmeyen bir nedenle yanmaya başladı. İhbar üzerine olay yerine polis, itfaiye ve sağlık ekipleri hemen sevk edildi. İtfaiye ekiplerinin birçok noktadan müdahalesiyle bütün bahçeye yayılan alevler kısa sürede kontrol altına alındı. Polis ekipleri bölgede geniş güvenlik önlemi aldı. Yangına müdahale sırasında hafif şekilde yaralanan bir itfaiye eri ambulansla hastaneye kaldırıldı. Yangın sonrası evlendirme dairesinin bahçesi kullanılamaz hale geldi.